Bunlarını sayacaksın. Sayamazsın.
Hı? Buranın yok, buranın yok.
Ha, bu şey var.
Oradan kız.
Kırmış.
Allah buraya geldi bak.
Evet, tutma için şey.
Bu da onun üstüne. Hı.
Hop. Kanat, hisarni, kılıç, virni, virni nere? Virni bu. Virni nere?
Bir.
Virni. Evet. Bu evet. Keşke bizim makine getirebilirler. Böyle saklanıyor. İyi de makine. <laughs>
Bir anlat hele ya, bir şeyler anlat da.
Hey.
Çekeyim videoyu da.
Vallahi he.
Arasına cebimde çektin ha.
Şimdi bu yayık. Bak bu yayık var ya. Vay yavrum. Bu içi kavak, bunu dülmüş ortadan, tamam mı? Bu kapak orijinal, bak bak nakışına bak. Bu işte teknik bu. Ondan sonra bu ipler var ya özel, bu keçi kılından yapılmadır. Yani her yerde bulamazsın.
Bu ne çekiyor?
Bu, bak bu dibek, buna dibek derler.
Ne gibi? Tuz.
Bunda hem burgul hem tuz dökülür.
Tuz tuz.
Bu teker, kutanın tekeri bu. Bu küçüğü yalnız. Bundan daha büyüğü vardır. Bu buna bak. Bununla peyniri teparmışlar. Yayladan peynir gelirmiş. Bunun adı
Yağ küle yazıyor.
yağ külü, evet. Buna yağ ve peynir. Yani bunu bahara kadar vatandaş yiyormuş bak. Bunu yiyen vatandaş inan da şimdiki vatandaş bir midir?
Hangisine?
O zaman bunu yiyen adamın, bu yağı yiyen adam doktora gitmemiş, gitmez. Ama bugün doktordan da gelmez. Niye? Bununla yağı yiyordu bahara kadar adam.
Kule gider.
Bak, bak, bak.
Kuru.
Bu koyunların yününü taramak ve cecim, kilim, bahara kadar annelerimiz kilim örerdiler, şey yapardılar.
İbo'ya bak. İbo dayı var. Bunlar yok. Korkma. Hay Allah boş.
Bundan tarıyorlar.
Numara bakıyorum ya.
Bak bundan her baba yiğit korkar, elini parçalar diye, fakat annelerimiz korkmamış. Bu kirkit. Bak vurduğu zaman, kilimi örerken böyle vurduğu zaman ses çıkarması için bir de zincir takmışlar. Bu da bizim kirkide benziyor.
Hay hay. Emine rahmetli olmuş.
Bu değirmandan bunu getirmek için keçinin derisini yüzmüş, tuluk çıkarmış, tuluk bu. Bu tuluk. Tamam mı? Böyle bu hala getirmesi için neler çekmiş, kimisi kim.
Bu mazman malzemesi. Rahmetli Hafiz Ebi vardı bizim. Bundan ip keçinin kılından. Demin dedik ya orada keçinin kılından ip yapmış. Bundan da ip yapar. Bu çoraplar, annelerimiz çorapları kalıba çekmesi için.
Temizliğe.
Şimdi eski insanlar çorapları kalıba çekermişler. Şimdi de devlet vatandaşı kalıba çekiyor.
<laughs>
Sonuç ne olur?
Doğru.
Sonuç ne olur?
Böyle çeker.
Sen tahminlerini sonuç ne olur?
Bu sandık, bu ya bunun esas ismi kuyu diyorlar.
Sonuç ne olur diyor. Buradaki sonuç ne olur? Böyle.
Bunda annelerimiz aynı kumaş örer gibi şal ve cecim falan.
Yok sen tahminlerini tutar. Sen tahminlerini tutar diyor.
Bu da bunun bir aleti, tetik.
Ne iş?
Böyle öteye beriye gider gelir bu.
Vay be.
Yok ne olur yani tahmin.
Bunlar kuciler, bunlar işte dufa, şu bu işte terazi. İşte görüyorsun adalet bu işte. Ne güzel de eşit duruyor ya. Evet, bu çığırık. Bunu daha teknik yapmak için adam buna sırım kullanmış.
Tahmin ne olur diyor. Tahmin. Tahmin ne olur?
Sırım bak, hayvan derisinden sırım kullanmış ve bu arayı kapatmak için sırımıyla yapmış bak.
Köyde.
Ondan sonra bu tığ makinesi, bu hızı günümüzde herhangi bir şey kalmamış artık. İzinle beraber her şey bitti.
Şey, sonuçları şey de Facebook'a dörtte.
Bu yaba.
Yanına
Köyümüzde bunu aleti en güzelini Yadigar Usta diye bir Yadigar amcamız vardı. O yapardı. Ondan sonra yine aynı mahallede başka şeyde yapardı ya. Neydi?
Mevlüt Usta.
Mevlüt Usta da yapardı. Ama benim bildiğim Yadigar Usta daha iyisini yapar. Bu tırmık bu günümüzde halen şeyini kaybetmedi. Varlığını kaybetmedi. Geçerlidir. Fakat bu kaybetti. Yaba kaybetti. Günlük işleme o şeyini kaybetti. Tırmık kaybetmedi ve etmez de bu.
Bodrum koşu.
Tabii bunu da Yadigar Usta, en iyisini Yadigar Usta yapar. Ondan sonra sana ne diyeyim, hepsi bu kadar işte köyümüz.
Bana yok ne diyorsun ola?
İsimlerini tek tek ne zaman kim yapmış ustadır böyle bilgi veriyorum arkadaş.
Bunları toplayan adam bir de anlattır.
Sonra ona da gelir. Bu günümüzde geçerliliğini kaybetmiş motoru öküzlerden meydana gelir. Şoförü insanlar. Herhangi bir ehliyeti gerektirmez ama bunu sürmesi çok zordur. Bu sami, bu sambağı, bu bondruk. Bunu da köyümüzde hemen hemen herkes yapardı. Fakat bir rivayete göre Tevfik Emi daha iyisini yapardı.
Yadigarım.
Bunu Yadigar Usta mı yapmış? Ya Yadigar Usta'yı tırmıkla tanıttık.
Araba.
Yabayla tırmık.
Araba. Araba. Araba da.
Ondan sonra
Şu kimindir biliyor musun?
bunu bilmiyorum. Bunu nerede muhtarımız temin etmiş. Bu müzeyi muhtarımız açmış.
O Zekeriya dede.
Zekeriya dedi bizim o
Muco'nun. Hayatta kimse tahmin edemez.
Müceddin dedenin babasından kalmış. Bu da buraya vakfetmiş.
Muco senden, o birinden iyi.
Mucu.
Tabii Muco.
Mucu'yla kardeşiz biz ya.
Çağdaş adam ya.
Mucu, onun babasının ismi de Zekeriya, benim de Zekeriya.
Hadi. Hadi hangisi hangisinin evine gitti o?
Bilmiyorum. Ne akrabayız yani Mucu'yla.
O sizin eve gelir. O sizin eve gelir diyor.
Ondan sonra.
O çok geziyor de.
Bu aleti çoğu insan şu anda tanıyamaz. Çünkü bu tamamen geçerliliğini kaybetmiştir.
Ama çok iyi hizmet yapmış.
İsim olarak günümüzde acayip bir ismi vardır bunun. Beç.
Hiç.
Buna niye böyle demişler? Onu ben de bir muhtara sorar. Muhtar niye beç demişler?
Bu beç ağaçta çok zor işi yaptığı için, <laughs> yapamayacak işi yaptığı için beşlemişler.
Ya. Şimdi buna ne yapar biliyor musun? Bu kalın domrukları incelta incelta en sonunda bedevre ha.
Ha bunda tarif et, ha bunda tarif et hemen ha. Elinde açarlar.
Diyelim ki bu ağaç. Bunu buradan tık böyle aça aça bedevre açarmış bu. Bir eskiden. Ondan sonra
Ali Osman Efendi bu nedir Ali Osman Efendi?
oh, ya bir tarafı çekiç, bir tarafı kazma ya.
Bu nedir? Ya Ermeniler bununla fasulye ekerlermiş. Toprağa basıyor, tohum atıyor, bununla da tepiyor ki hava almasın. Ermeni bir patentidir bu.
Bu nereden bulunmuş?
Ermeni patenti, sizin evden geldi.
Ola bizde Ola bizde olmazdı bu.
Ama metre mi ya?
O eski.
Ana
O alır.
Ha, gelelim buna.
70 santim ola. Düşman kapısına.
Ola ölçü aleti.
Hele bir, hele bir.
<clears throat> Ama bunun özelliği şu. Yani kısalıyor, uzanıyor. Otomatik de şu anda paslanmış da hareketini gösteremiyor yani.
Ya.
Bak burada böyle gidip gider.
Gel.
Şimdi bu destere ya. Ha?
Bak, metre.
Yok. Ha metre ama bu şey ya.
Bana bak. Ali Osman Efendi bu nedir? 130 yıllık bir alet bu.
Heh. Bu matkap günümüzde geçerliliğini kaybetmiş bir matkap. Bak burada otomatik şeyi vardır, vitesi. Bunu taktın mı cereyan geçer hemen çalışır.
Ele göstermek, bana bak, ele göster.
Diyelim deliyorsun. Bak böyle deler bu işte. Delicidir. <laughs> Bu rende herkes biliyor.
Ali Osman Efendi bu nedir?
Buna bakayım. Oro, bu da köyümüzün muhtarı tarafından muhtar olmadan önce en çok kullandığı alet.
Kim kara şey yapıyor?
O yanısını siz düşünün artık, tamam mı?
Hiç bunu sana sen kullandın mı?
Bunu bir sefer rastladım bir fazla rastlayamadım ya.
Zaten bir sefer kullandın mı yeter sana.
Çünkü bu alet var ya, etkililerden, et yiyen hayvanlarda bir ara şişlamaya yarar.
Etkililer.
Bizim muhtar çok etçil olduğu için.
Şişlemiştir, şişlemiştir.
<laughs> İnşallah bize de yedirir bir yerde bir şey.
İnşallah sana nasip olmaz şişlemek.
He.
Siz
Abi,
İşte.
gittikten sonra yolları yaptırdım ya. Koçu kestim.
He.
abi neymiş abi niye bunu
Ya şimdi bu da artık zamanı geçmiş.
Bak bu bir de bak ağaçtan bir de bak.
Ha, bu ayarlanan, kendiliğinden ayarlanan kuşlara, rende gibi, yani desen, ağaçlara desen verme aletlerinden geçer.
Kendi ustanın. Kendi ustanın bizim.
Esasen kuşlara.
desen vermez bu. Harmayı çıkar.
Var ağzını değiştiriyorsun.
Harmayı çıkar bunu.
He.
Tahtanın kenarına kapıyı yaparken.
İşte şöyle yaparken
Ha buna yanları var ya bağlıyorsun. Ya buna vuruyor, bu harmayı çıkar diyor.
bu pergel ya, bu yani bilinen bir alet. İşte bu kadar köyümüzde var çok aletler ama onlar işte odun biçmek için hızar.
Onları gösterdin mi şeyler? Ne kızarı?
Gene muhtarımızın babasından kalmadır.
Ne kızarıydı o?
Onun şeyi, Çison hızarı derler. İsmi Çison hızarı.
O biri
Bu biraz daha yine aynı görevi yapıyorlar ama biraz daha küçük ve küçük işlerde kullanılıyor. Bu dikine biçiyor, bu yan biçiyor. Bunda bak yapılış şekilleri farklıdır bak. Bunun hızar ortada, bunun hızar kenarda.
Siz derler ona ama el kızarı demiş adam.
Evet, başka bu kadar. İşte buralar.
El kızarı demiş ona ne siz?
El kızarı
Ha bu tarafa geçti.
Külek gibi.
Kulekgiller.
Şimdi köyümüzde bunların isimleri Kalat diye geçer. Bunları yerliler yapamaz. Bunların ekseri bizim burada çingene dediğimiz bu ki ekseri sanatçı oluyorlar. Onlar yaparlar.
Çingene derken?
Onlar da gitti zaten, onlar da bitti. İşte böyle bir şey derler. Hani halk dilinde bizim öyle derler.
Poşa mı?
Bunlar külek. Bak bir ağaçtan yapılmıştır. Bunu öyle açmış adam ki bak ne hala getirmiş ve yıllarca, demin dedim ya, peynir yaparlar, yağ yaparlar. Yine ağaçtan yapılmış kese. Kocaman bir kütüğün içini oymuşlar. Bak bu yani hani diyelim ki nene peyniri kaldırıyor.
Ham götür de salla oğlum nere gibi.
Kap. <laughs> Kap.
Kapat diyelim. <laughs>
Kap. Bunun biraz daha bak. Bunu adam tamamen bir tek ağaçtan yapmış.
Ali Osman Efendi.
Ya bunu ne?
Ali Osman Efendi. Gel otur bakayım karşıma.
Su iç.
Öyle geç.
Ha bu da sofra. Bak bak.
Nereye çok kısarsa kafaya tık.
He.
Şimdi bir şey daha anlatıyorum, al. Bayatlı'da nereye gittim ben Kivraluğa?
He.
Gittim şimdi nene dedi ki Mehmet Hoca sana bir kuymak yapayım dedi. Gittim nereye? Sobayı yaktık. Tezekiyle beraber. Başladı şimdi ama evde kaz, tavuk, köpek hepsi evde.
Mevcut.
Başladı nene şimdi kaymağı koydu, koydu, karıştırıyor.
Karıştır.
Kirva dedi. İt geldi böyle.
Tas.
İt geldi vurdu kafasına. Bunu kirva bir temizliğim var dedi. Götürüversin. Ondan sonra başladı şey yapmaya. Deyem haydi.
Neyse.
Hele genelde ne
Deyem.
Onun adı neymiş o?
Bu fıkra herkes anlatamaz.
Kepçe, bunun, aha bunun adı nedir Mehmet?
Ayaklı tas.
Anlarsın ya.
Aha.
Bak bu da bir tek ağaçtan yapılmış.
Aha bu da aynı diyor.
Bu da var, tek ağaçtan yapılmış. Ve o şey ya.
Bunları özel deldi yaptım, kaynattım, sildim. Hep öyle gidi bunlar ya.
Vay. Pilekileri dayatmış hazır, her şey hazır. Vay.
Dayatma işinde ustayım.
Kevki, sade bir pilakinin yanında kaymak lazım ya.
Eskiden orada pek bir şey yok da iyi He.
Vay.
Ay gevreki burada düşürdük ha şimdi. Verdim ağza.
İşte bu kadar. 2001-2011 yılı Pazar günü seçim münasebetiyle bulunduğumuz Atalar Köyü Muhtarlığı'nda işte bu müzeyle dolaşmış olduk.
Bu açıklamadan dolayı sana teşekkür ederim. Biraz eksik yaptın ama o eksiklerini de tamamladım.
Ya ben bilinçli olarak değil, yani tesadüfen oldu, bilmiyorum. Yani herhangi bir hazırlığım yoktur.
Ali Osman bu bak. Bu da kaza Ali Osman bak.
Lambaları yaktık, çeşitli lambalar yandı. Ay yavrum. <laughs>
Çeşitli lambalar.
Herkese iyi günler diliyoruz.
O şişsin.
Şey.